Açtır artık. Kolordular kendi tümenleriyle ve diğer kolordularla bağlantı kuramamaktadır. Cepheye İstanbul'dan mühimmat taşıması ümit edilen Yavuz gemisi bir Rus topuyla yaralanmıştır. dokuzuncu Kolordu'nun üç tümeni aldığı emirle Sarıkamış'ın önündeki tepeye ilerler. dokuzuncu Kolordu Soğanlı Dağları'nda düşman ateşiyle en seçkin askerlerini kaybeder. Ateş altında ilerleyebilenler tepede büyük bir şok yaşayacaktır. Haritalara göre tepenin hemen ardında görünen Sarıkamış sekiz kilometre uzaktadır. Aynı saatlerde onuncu Kolordu mevcudunun yüzde doksanını yitirmiştir.
onuncu Kolordu kıtaları Allahu Ekber dağlarını aynı anda aşamadılar. Kolordu'nun nakli üç gün sürmüştür. Verdiği zayiatın belirlenmesi tam bir muamma olarak kalmıştır.
seksen beş bin askerle yapılması planlanan taarruz şimdi dokuzuncu Kolordu'nun elde kalan çeyrek mevcuduyla yapılmaktadır. O da şiddetli top ateşiyle dağılıp gidecektir. Birliklere gece dinlenip sabah yeniden taarruza kalkmaları emredilir. Albay Hafız Hakkı Bey, Enver Paşa'ya yolladığı raporda yürüyüşe geçeceğim ve düşmanı Allah'ın izniyle perişan edeceğim demektedir. dokuzuncu Kolordu askerleri ancak subayların tabanca tehdidiyle taarruza kalkabilmiştir. Enver Paşa artan firarlardan sorumlu tuttuğu subayları ön saflara gönderince de cephede kargaşa çıkmıştır. Yokluklar ordusu yine de akşam karanlığında Çerkezköy'e girmeyi başarır. Bardız'da ise koca bir tümen Rus kuşatması altındadır. Çerkezköy'e girmeyi başaran Mehmetler de kısa sürede kuşatıldığından taarruz ilerleyemez. Üç tümenden arta kalan ve toplansa bir alay sayısına ulaşmayan birlikler geceyi buzlu siperlerde, ormanda geçirirken biraz daha azalır. onuncu Kolordu'nun Allahu Ekber cehenneminde kırıldığı haberinin de karargaha ulaşmasıyla Enver Paşa taarruzun hemen başlamasını ister. Enver Paşa'nın harekata başlarken koca orduyu doyurmayı düşündüğü Sarıkamış'ta üç gündür demiryolu bağlantısı kesilen Rus askerlerinin dört günlük yiyecekleri kalmıştır. Harekata on iki bin neferle başlayan yirmi dokuzuncu Tümen'in mevcudu üç yüzdür. onuncu Kolordu'nun hayatta kalan bin kadar askeri ise Sarıkamış yakınlarında Rus ateşiyle dağılır.
O gece subaylar orman diplerine, yollara dağılan, hasta, yaralı, çıldırmış demeksizin altı yüz döküntü asker daha toplarlar. Ve hayalet ordu imkansızı başarır. Son bir gayretle Sarıkamış'a girer.
İstasyonu, kışlayı işgal etmişlerdi. Süngü muharebesi geç vakte kadar sürdü. Askerlerimiz Türkleri süngü hücumuyla geri çevirmişlerdi.
Bardız yaylasında sekiz bin Rus askerince kuşatılan birliklerin durumu umutsuzdur. Kuşatmak için yola çıkanlar kuşatılmıştır. Subaylar yazdıkları raporda dokuzuncu Kolordu mevcudu bine düşmüş olup saldırı yeteneği kalmadığı görüşlerinize sunulur demektedir. Hafız Hakkı Bey de Enver Paşa'ya kolordusunun dağıldığını, saldırı yapma olanaklarının kalmadığını bildirir. Ancak Enver Paşa saldırıya devam etmekte kararlıdır. Ruslar takviyelerle cephede üstünlüğü ele geçirmiştir. Mehmet'i kuşatan çember giderek daralmaktadır. on birinci Kolordu'nun imdada yetişeceğine olan inançla yılın son günü de muharebeye devam edilir.
Firar eden erler sığındıkları dere olukları, kovuklar, köy ahırları gibi yerlerden silah tehditleriyle toplanmaktadır.
Türk ordusunun geri çekilme hattı tehdit altına alınır. Rus Generali Bergman birliklerine gönderdiği emirde Türk esirler arasında yayılan kuşkulu bir hastalıktan söz etmekte, temizlik müfrezelerini alarma geçirmektedir. O kuşkulu hastalık tifüstür.
dokuzuncu Kolordu mevcudu dört yüz ellidir. Onlar da elden çıkarılırsa makineli tüfek ve topçu malzemesinin hiçbir tarafa taşınması imkanı kalmayacaktır.
İki hafta önce Kafkasya'da dalgalanmak üzere Erzurum'dan yola çıkarılan sancaklar şimdi Erzurum'a geri gönderilmektedir. on birinci Kolordu'dan ümidi kesen Enver Paşa, Liman von Sanders'ın kumandasında bulunan İstanbul'daki birinci Ordu Kumandanlığı'na beşinci Kolordu'nun derhal trenle Ulukışla'ya, oradan da Kayseri-Sivas üzerinden Erzurum'a gönderilmesini emreder. Von Sanders, Osmanlı topraklarında Osmanlı ordusunun başkumandanının bu emrini uygulamaya bile koymaz. dokuzuncu Kolordu Komutanı İhsan Paşa'nın emir eri, komutanına yedirmek için Rus topraklarındaki köylerden patates çalarken, İstanbullular gazetelerde Kafkas cephesinde çok hızlı ilerlediğimizden arkamızdan telgraf telleri döşemeye zaman bulamıyoruz müjdesini okumaktadır. Öldürücü darbe için hazırlanan Rus askerlerinin sayısı yirmi beş bini bulmuştur. Enver Paşa önce Albay Hafız Hakkı'yı terfi ettirir, sonra da üçüncü Ordu artıklarının yeni adıyla Sol Kanat Ordusu'nun komutanlığını atar, ardından İstanbul'a doğru yola çıkar.
Hükümete. Planım Rusları iki kolorduyla arkalarına düşerek ricata mecbur etmek, on birinci kolorduyla takip edip mahvetmekti. on birinci kolorduyu bekliyorum. Yetişirse düşmanı bozacağım. Fakat onlar gelmeden düşman zayıflamış kıtalarımıza taarruz eder ve muvaffak olursa o vakit ordu mahvolmuş demektir. Muvaffak olamazsam son neferimle beraber öleceğim. Vasiyetim düşmana sonuna kadar karşı koyunuz. Ben hareketime nedamet etmeden kalben müsterih olarak ölüyorum. Yaşasın dinim, vatanım, padişahım. Arkadaşlar, bir ay oluyor ki günlerce süren muharebelerde düşmana nasıl saldırdığınızı gördüm. Havanın, yerin ve düşmanın gösterdiği direnmeleri her türlü yoksulluğa bakmayarak kırdınız. Sizi padişahımız başta olduğu halde bütün millet tebrik ediyor. İnşallah bundan böyle de büyük başarılar kazanarak düşmanı bir daha baş kaldırmayacak derecede kahreder, şehitlerimizin ruhunu şad edersiniz. Sizi Allah'ın birliğine emanet ediyorum. Ordu komutasını Hafız Hakkı Paşa'ya bırakarak İstanbul'a hareket ediyorum. Bütün bu bilgilerin gizli tutulmasını istirham ederim.
Enver Paşa İstanbul'a dönünce casus ve bozguncuların yalan haberlerle halkın moralini bozmalarını önlemek gerekçesiyle Sarıkamış'tan bahsedilmesini yasaklar. Sarıkamış'ın üstü on binlerce Mehmet'in üzerini kaplayan kardan daha kalın, katıran kadar kara bir sansürle örtülür. Yaşanan felaket asker kaçaklarından, cepheden sağ salim dönebilenlerden öğrenilecek, ağıtlarla, türkülerle hafızalara kazınacaktır.
İbrişimin kozaları, battı navşar kazaları. Sarıkamış'ta kırıldı gonca gülün tazeleri.
Erzurum dağları, yedun maçkalıları, yedun maçkalı. Kimin yarı ağlar.